Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Artık transfer döneminin sonuna geldik ve son sözleri söyleme zamanı. Transferde Beşiktaş son olarak neler yapacak sizler de merak ediyorsunuz. Ben de yaptığım araştırmaların sonuçlarını sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Evet, artık transferde son hamleler gerçekleşecek. Beşiktaş'ın gündeminde hangi oyuncular var? Gidecekler, gelecekler konusunda ne tür bir tavır izliyor Beşiktaş, onu söyleyebiliriz. Bazı oyuncularla ilgili sürpriz gelişmeler var. Beşiktaş iki oyuncunun sözleşmesini uzatmak istiyor ama şu ana kadar olumlu yaklaşım alamadı. Özellikle bir oyuncu var ki büyük bir yıldız olarak Beşiktaş'a geldi ama şu anda sözleşmesinin feshedilmesi, hatta olmazsa kiraya gönderilmesi konusu gündemde olan bir oyuncu haline geldi. Evet, Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle şuradan başlayalım. Beşiktaş'ta isterseniz bir Cyle Larin meselesinden başlayalım. Çünkü en çok merak edilen konu o. Sona doğru bırakmayayım. Baştan Cyle Larin meselesini gündeme getirmeye çalışayım. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürle de söze başlamak galiba daha da doğru olacak diye düşünüyorum. Evet, bir Cyle Larin meselesinden bahsedelim. Cyle Larin dünya yıldızlarını geride bıraktı. Açıkçası bu durum bir anlamda menajerinin de iştahını kabartıyor. Menajeri de Beşiktaş'ın sözleşme uzatma teklifine pek fazla sıcak yaklaşmıyor ya da işi yavaştan alıyor, zorluyor diyebiliriz. Evet, nasıl dünya yıldızlarını geride bıraktı Cyle Larin, onu söyleyelim. 2021 yılında Kanada milli takımıyla 11 maçta 12 gol attı. Bu sayıya ulaşan dünyada önemli bir isim yok. Çok çok önemli isimler bile sadece 9 sayısında kaldı. 9 golde kaldı. Kim bunlar? Cristiano Ronaldo, Romelu Lukaku ve Lewandowski isimleri 9 golde kaldı. Cyle Larin bunların hepsini Amerika Birleşik Devletleri'ne attığı ve puan getirdiği o golle geride bıraktı. Zaten 12 gollük bir rekoru var. Ya daha doğrusu 2021 rekoru diyelim buna. Şöyle söyleyelim, oyuncuyla ilgili Beşiktaş'ın tasarrufu belli. 2 yıl daha sözleşme uzatmak istiyor oyuncu Cyle Larin'i. Fakat Cyle Larin açıkçası bu noktada biraz problem çıkartıyor. Beşiktaş 2 milyon eurodan 3 yıllık uzatmaya da razı. Böyle bir durumda söz konusu ama menajeri gerçekten büyük problem. Menajeri bu teklife çok sıcak bakmıyor. O zaman diyor Beşiktaş'ta 10 milyon euroluk bir bonservis bedeli var. Getirirseniz göndeririz diyor. Dolayısıyla oyuncunun menajeri çok akıllıca bir taktikle sözleşmesi bittiğinde bonservisini eline alıp bedava götürmek, imza parası almak, kendi Alacağı menajerlik komisyonunu yükseltmek gibi bir düşünce içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Onu da vurgulayalım. Şimdi tabii ki Beşiktaş gerçekten çok çok önemli transferler yaptı. Alternatifli bir kadro kurdu. Ama elinde bazı oyuncular var ki onlarla vedalaşma konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Ve bu vedalaşacağı oyuncuların bir kısmı biliniyordu ama sürpriz bir isim bunların arasına eklendi. Evet, Ljajic 3 milyon euro Karagümrük almak istedi ama gitmiyor. Çünkü 3 milyon euro parayı zaten Karagümrük'ün verme olasılığı yok. Paylaşarak, bölüşerek vesaire gibi ama Ljajic hiç de oralı değil. Oynamışım, oynamamışım çok önemli değil diyor. Bütün bu söylediklerimiz bugün 7 Eylül'e aittir. 8 Eylül akşamına kadar transfer devam ettiği için son anda olacak gelişmeler için ya işte böyle söylenmişti ama olmadı. Evet, son anda bazı değişiklikler yaşanabilir. Onu söyleyelim transferde. Lens'i zaten biliyorsunuz, onu da Karagümrük istiyor ama bana diyor benim sözleşmemi feshedecekseniz bütün fesih paralarımın hepsini ödeyeceksiniz diyor ve 1.8 milyon euro da ücret alıyor Beşiktaş'tan. Karagümrük ona da talip, daha önce de oynamıştı biliyorsunuz ama bu şartlarda bir türlü anlaşma gerçekleşmiyor. Keza Douglas'ta da benzer bir durum var. 800 bin euro alıyor ama o da yani bu ücretin tamamını vermeyelim diyen bir Yeni Malatya Spor'la karşı karşıya olduğu için Beşiktaş sıkıntı yaşıyor. Açıkçası şunu söyleyelim, galiba daha da önemlisi o, belki de en önemlisi o. Büyük umutlarla gelmişti. Milli takımın çok önemli bir ismiydi. O olmazsa hatta milli takım orta sahasında sıkıntı yaşanır denilen oyuncu kim? Oğuzhan Özyakup. Onun da artık Beşiktaş'ta forma giyme şansının kalmadığı anlaşıldığı için Oğuzhan'la da vedalaşmak istiyor Beşiktaş. Bu noktada tek talibi şu anda tabii süre olarak Avrupa'daki süre bittiği için tek talibi Sivasspor 1.3 milyon euro ücret alıyor. Sivasspor da bu ücretin belki tamamını vermez ama anlaşırsak hiç problem değil diyor. Sivasspor tarafı istiyor, Beşiktaş tarafı da istiyor ama gelin görün ki Oğuzhan Beşiktaş'tan ayrılmak şu noktada istemiyor. Bu da Beşiktaş için ciddi bir handikap diyebiliriz. Çünkü o bölgede gerçekten de kalabalık bir yapı oluştu. Evet, yerli oyuncu, TC pasaportu var ama o bölgede işte Atiba Joseph, Can Bozdoğan, Pjanic var, Salih Uçan var, açıkçası Alex Teixeira var.
Yani ön tarafta oynayan bazı oyuncuların da o bölgede oynadığını düşündüğümüzde yani Oğuzhan'a çok sıranın gelmeyeceği gerçeğini bilmek gerekiyor. Ama nedense o da buna rağmen pek de fazla bu işe sıcak bakmıyor. Gitme noktasına sıcak bakmıyor. Bu arada hep söylemişti Sergen Yalçın, bir orta saha hedefimiz var. O oyuncu 6-8 oynasın diyordu. Ve o oyuncu kimdir? İşte o oyuncunun tanımı Gedson Fernandes ama o nokta artık kalktı ortadan Gedson Fernandes'de. Oraya çok çok önemli bir oyuncu gelince Gedson Fernandes ihtimali ortadan kalktı ve oraya Pjanic'in gelmesiyle yani o orta sahadaki isteği ortadan kalktı. Ama bir isteği daha var. Onu da söyleyelim. Ve bu istek Beşiktaş tarafından da güncel tutuluyor. Hatta şöyle söyleyelim. Beşiktaş o oyuncu için tam 3 kez kapısını çaldı. İtalyan ekibinin 3'ünde de hayır yanıtını almasına rağmen 8 Eylül'e kadar hala transferin devam etmesi umutların sıcak kalmasına neden oluyor. Onu söyleyebiliriz. Bu oyuncu da Kaan Ayhan. Kaan Ayhan konusunda Beşiktaş hala ısrarcı ve olmasının Beşiktaş açısından çok önemli olacağını düşünüyorlar. Neden böyle bir düşünce var? Şimdi savunma bölgesine baktığımızda savunma bölgesinde şöyle söyleyebiliriz. Vida var, Wellington var, Montero var. Mehmet Topal ismini oraya yazabiliyoruz ama Mehmet Topal'ın gerçek pozisyonu orası değil. Serdar Saatçi de çok genç bir oyuncu. Dolayısıyla oraya bir yerli alternatifi oranın çok daha zenginleşmesini sağlayacaktır düşüncesi söz konusu. Ama Umut Meraş'ın gelmesiyle birlikte bir yabancı alternatifi de neden olmasın düşüncesinin de hakim olduğunu söyleyebiliriz. O yabancı alternatif kim olur? Avrupa basını o yabancı alternatif konusunda geçmişte de, yani daha doğrusu geçtiğimiz günlerde de böyle tekliflerin olduğu söylenen David Luiz ismini ön plana yazıyorlar. Tabii ki Şampiyonlar Ligi deneyimi olan çok özel bir oyuncu. O tür bir oyuncuya sahip olduğunuz zaman seçeneklerinizin artacağı gerçeğini de kabullenmek lazım. O zaman şöyle bir seçenek havuzunuz oluyor ki bu çok daha önemli olacaktır. Vida, Wellington, Montero, David Luiz seçenekleri gerçekten de önemli bir avantaj sağlayacaktır diyebiliriz. Tabii ki bu transferin gerçekleşmesi konusunda David Luiz'in hala boşta olmasının önemli bir avantaj olduğunu söyleyebiliriz. Ama netice itibariyle yarına kadar birçok şeyin değişebileceği gerçeğini de vurgulayalım. Özellikle şunu söylememiz lazım ki Beşiktaş'ın transfer politikası gerçekten de hani tırnak içinde söyleyeyim saat gibi işledi. Beşiktaş öyle çok çok büyük bedeller ödemeden çok çok önemli oyuncuları kadrosuna kattı. Öyle bir kadro oluşturdu. Hatta şöyle söyleyebiliriz Beşiktaş'la ilgili Beşiktaş'ın toplam Transfer maliyeti 35,5 milyon euro oldu ki bu arada bonservisiyle alınan Ghezzal 3 milyon euro, en yüksek bedel, Umut Meraş 1,5, Mert Günok 1,3, Montero 750 bin euro ki Montero'nun %50'sine sahip oldu Beşiktaş. Can Bozdoğan 350 bin, Rozier 300 bin, Batshuayi 150 bin ki bu gerçekten büyük transfer başarısıdır. Pjanic, Teixeira, Kenan Karaman, Salih Uçan ve Mehmet Topal'ın da bedelsiz geldiği, aldıkları ücretin de son derece düşük olduğu düşünülürse yani Beşiktaş mükemmel bir transfer sezonu şu ana kadar geçirdi diyebiliriz. Eğer bunların üzerine David Luiz ya da Kaan Ayhan'dan bir tanesi daha eklenebilirse açıkçası herhalde şöyle söyleyebiliriz. Transfer dönemlerinde bir ara çok moda olan bir söz vardı. Çilek denilen. O çilek de gerçekleşmiş olacak diyebiliriz. Öyle söyleyebiliriz Beşiktaş için. Beşiktaş'ın demek ki yarına kadar yapması gereken şu var. Bir stoper takviyesi yapacak. Bir sürpriz orta saha, böyle hani sürpriz bazen fırsat transferleri oluyor, olur mu? Onun için çok net cümleler kurmam mümkün değil. Ama Beşiktaş'ın yapması gereken çok önemli bir nokta elindeki bazı oyuncularla vedalaşabilmek. O noktada gerçekten ciddi bir trafik izleyecektir. Bu arada unuttum sanmayın, onu da söyleyeceğim. Vida'yla da sözleşme uzatmak istiyor Beşiktaş. Vida konusunda ben hani Larin kadar ciddi problem çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Hani Larin kadar problem çıkarmaz Vida. Yani sıcak bakar diye düşünüyorum bu olaya. Onun için de hani Vida konusundaki gelişmelerin daha olumlu olacağını, zaten Vida'nın da şöyle bir açıklaması var. Futbolu Beşiktaş'ta bırakmak istiyorum diyor. Onu söyleyebiliriz. Yani özetle Sergen Yalçın'ın işaret ettiği futbolcuya Beşiktaş talip ve bu konuda ısrarcılığını sürdürüyor ve Beşiktaş'tan da son gün bir transfer hamlesi gelmesi bizim için sürpriz sayılmayacak. Çünkü Avrupa basını da artık bu transfer hamlelerini yazmaya başladı. Netice itibariyle hani ligle ilgili ve Şampiyonlar Ligi ile ilgili Beşiktaş'ın iyi bir kadro kurduğunu artık söylememiz gerekir. Bakalım bu kadro grubunda neler yapacak? %5'lik işte şu UEFA'nın açıkladığı karar da %5'lik deplasman takımı seyircisi kararı da Beşiktaşları mutlu etmiştir ama Beşiktaş yönetimi bir uyarıda bulundu. Lütfen bizden haber almadan o konuda uçak biletleri, biletler vesaire gibi girişimlerde bulunmayın. Çünkü ülke federasyonlarıyla da temas kuruyoruz dediler.
Evet, genel anlamda Beşiktaş'ın transfer gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Transferler bittikten sonra genel bir değerlendirme yapacağız. Özellikle Miralem Pjanic'in nasıl bir oyuncu olduğu, nasıl tercih edildiği, nasıl futbolcu olduğu, nasıl Barcelona'ya gittiği konusunu da sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.